Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merakla beklenen Sandık Kokusu'nun yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölüm fragmanıyla karşınızdayım. Öncelikle Sandık Kokusu yeni bölümü heyecanla bekliyorum diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisinde heyecan iyice artmış durumda. Belki de dizimizin en güzel sahneleri karşımızda olmaya başladı. Reyhan'ın morardığı sahneleri izledik. Reyha artık dizimizden ayrılıyor. Onun artık dizimizde olacağı son bölümler. Ayça ise kendi kendine gelin güvey olmakta. Fakat Bora artık onun hoşlanmadığını söyleyecek. Ayça da mosmor olacak. Fakat Ayça Bora'dan red yiyince artık kendi hayatına bakacak. Dizimize kısa sürede Ayça'ya yeni bir partner gelecek. Bu kişinin adı Hakan olacak. Hakan karakterini canlandıracak kişi Pamir Pekin olacak. Ayrıca Hakan'ın babası da dizimize dahil olacak. Bu kişinin adı ise İhsan. İhsan karakteri dizimizde bir isme aşık olacak. Hakan ve ailesi dizimize ilginç hikayesiyle dahil olacak ve hepimizi çok şaşırtacak. Karsu ve Bora aşkı ise artık hızlı bir şekilde gelişecek. Hatta kısa süre içerisinde sürpriz bir karar alacaklar. Bu karar tüm izleyenleri çok ama çok sevindirecek. Kıvanç ise Irmak aşkı da artık başladı. Bu aşk da dizimize damga vuracak. Sandık Kokusu yeni bölüm dizimizin analizi şimdilik bu kadardı. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.